Bu parçada numara, numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Maalesef e, seçeneklerden gidelim arkadaşlar. Birinci cümlede birden fazla fiilimsi vardır diyor. Bakalım. Maalesef ben de daha düne kadar bu yazan her bir eserini ayıyla bayıyla okuyanlardan biriydim. Ayıyla bayıyla baktığımızda burada A A var, yani zarf fiil var. Okuyanlardan biriydim, biriydim. Okuyan sıfat fiil, demek ki birden fazla fiilimsi vardır ifadesi doğru. İkinci cümle. Aynı kitabı döne döne okur başucumda eksik etmezdim. Yapısına göre bağımlı sıralıdır diyor. Arkadaşlar yapısına göre bağımlı sıralı mı? Okur, eksik etmezdim. İki yüklemimiz var. Evet, sıralı cümle. İki cümle demek. Ee, kim okur? Ben okurum. Kim eksik etmezdi? Ben eksik etmezdim. Öznesi ortak. O halde bağımlı sıralı olduğu doğru. Ne diyor? Üçüncü cümlede yüklem geçişlidir diyor. Geçişli ne demekti? Nesnesi var veya nesne alabilen. O kadar benimserdim ki anlatılanları. Evet, benimserdim. Neyi benimserdim? Anlatılanları. Evet. Yüklem geçişlidir diyoruz. D seçeneğine bakalım. Dördüncü cümlede işaret zamirine yer verilmiştir diyor. Arkadaşlar onların varlığını gündelik yaşamda hisseder, ilişki içinde olduğum insanları bu yazarın kahramanları bol ölçtüştürürdüm. Onların kelimesi burada işaret değil, şahıs zamiridir. İnsanlardan bahsediyor çünkü. D seçeneği yanlış. Beşinci cümlede tamlayanı düşmüş ad tamlaması vardır. Kimi zaman ise gece boyunca rüyalarımda, benim rüyalarım, benim rüyalarım derken oradaki benim ifadesi, yani tamlayanımız ne yapmış? Düşmüş. Bu da doğrudur diyoruz.